Merhabalar, üniversiteye kayıt sürecimiz devam ediyor ve bu süreçte işlemlerimizi tamamladıktan sonra öğrenci numarası nasıl alınır, ders kayıt işlemleri ne zaman başlayacak, ders kayıtlarımızı nasıl yapacağız, bu konularla ilgili tek tek videolarımızı yükleyip sizlere konular hakkında bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu videomuzda ise öğrenci numarası nasıl alınır, bu konuyu ele alacağım ve sizler hangi üniversitelere kayıt yaptınız yorumlar kısmında belirtin. Çünkü web sayfamıza öğrenci numarası ile ilgili linkleri paylaşacağım. Birazdan da sizlere göstereceğim eklemiş olduğum üniversiteler var. İlgili linke tıklayarak otomatik olarak öğrenci numaranızı temin edebileceksiniz. Hiçbir problem yaşamadan bu süreci atlatmış olacağız. Ve sizlerden bir isteğim olacak arkadaşlar. E-hocamm olarak tüm sosyal medya hesaplarımızı tek başıma yönetiyorum arkadaşlar. Bu nedenle yorumlarınıza tek tek yetişmekte oldukça zorlanıyorum. Sadece YouTube değil, Facebook olsun, Instagram olsun kişisel olarak ulaşan binlerce arkadaşlarımız var. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum fakat yetişemediğim noktalar elbette olacaktır. Bu nedenle sizden isteğim, eğer aynı üniversitelerdeyseniz ve konu hakkında bilgi sahibiyseniz lütfen yorumlar kısmında birbirinize yardımcı olun. Ve bu videoyu Emrecan Kaçmaz için çekiyorum arkadaşlar. Çünkü kendisi Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde okuyacak büyük bir ihtimalle. İlgili üniversitenin öğrenci numarası nasıl alınır, bu konuyla ilgili video çeker misiniz şeklinde bir yorumu vardı. Sizlere destek olan bir arkadaşımız. Bu nedenle videomuz senin için olsun Emrecan. Şimdi Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde öğrenci numarasını nasıl temin edebiliriz? Bu konu hakkında bilgi verelim ve üniversite süreciyle ilgili olarak bir soru işaretini de gidermiş olalım. Öğrenci numaramızı alabilmek için E-Devlet sistemi üzerinden kayıt işlemimizi tamamlamış olacağız. Kayıt işlemini tamamlarken de arkadaşlar e-posta adresi ve telefon numarası gözükmüyor. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Sistemden kaynaklanan bir sorundur. Sizle ilgili bir problem olmadığını tekrardan belirteyim. Yorumlarda da bu konuyla ilgili çok soru geliyor. Bunu da ifade etmiş olayım. Bu konuda zihnimizde netleşmiş olsun. Kayıt oluşturduktan sonra burada bulunan linke tıklayacağız. Ben gerekli linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım ve web sayfamıza her üniversitenin öğrenci numarasının linkini ekleyeceğim arkadaşlar. Bu nedenle yorumlarda hangi üniversitede okuduğunuzu yazmanız sizler için belirleyici olacaktır. Buradaki ilgili linke tıkladıktan sonra karşımıza bu şekilde bir ekran çıkacak. TC kimlik numaranızı yazacaksınız. Babanızın adını belirteceksiniz. Burada belirtilen sayıları toplayacaksınız ve sorgula dedikten sonra ikinci aşamaya geçmiş olacağız arkadaşlar. Sorgula dedikten sonra öğrenci numaramızı öğrenmiş olacağız. Öğrenci numaranızı öğrendikten sonra burada bulunan bağlantıya tıklayarak ÖBS öğrenci giriş ekranını açacağız arkadaşlar. Ekran bu şekilde karşımıza çıkacak. Bu alanda şifre sıfırla butonu bulunacaktır. Bu butona tıklayarak şifre sıfırlama ekranına ulaşacağız. Şifre sıfırlama işlemi için kimlik bilgilerimle sıfırla ya da e-posta adresiyle sıfırla seçeneklerinden birini kullanabiliyorsunuz. Burada bulunan bilgileri doğru bir şekilde doldurduktan sonra şifre sıfırla butonuna basacağız. Yeni ÖBS şifremizle ÖSYM'de kayıtlı e-posta adresimize gönderilecektir. E-posta adresinizin güncel olması gerekiyor. Tüm işlemleri yerine getirdikten sonra öğrenci numaramız, kimlik numaramız, e-posta adresimizi belirtiyoruz. Sayıların toplamını Yazdıktan sonra şifre sıfırla diyoruz ve artık ÖBS sistemine şifremizle giriş sağlayabiliyoruz. Herhangi bir problem yaşamayacağız. Diyelim ki ben ÖBS sistemi üzerinden değil de E-Devlet sistemi üzerinden giriş yapmak istiyorum. Karşımıza ana ekrandaki gibi bilgiler çıkacaktır. E-Devlet'te giriş dediğiniz zaman gerekli işlemleri yerine getirdiğinizde öğrenci bilgi sistemine giriş yapabilmek için şifrenizi oluşturmuş olacaksınız. Ve son olarak arkadaşlar web sayfamıza söylemiş olduğum gibi tüm üniversitelerin öğrenci numarasının linkini bırakacağım. Hangi üniversitelerde okuduğunuzu mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Gerekli linklere tıkladığınız zaman öğrenci bilgi sistemine ulaşacaksınız ve gerekli bilgileri doldurarak öğrenci numaranızı öğreneceksiniz. Sonraki süreçlerde ders kayıt işlemleri başlayacak. Bazı üniversiteler otomatik olarak birinci sınıfları kaydedecekler. Bazı üniversitelerde birinci sınıflar ise kendi kayıtlarını gerçekleştirecek. Her adımda tek tek bilgi vermeye çalışacağım. Fakat herkese yetişemediğimi belirteyim arkadaşlar. Yorumlar kısmında cevabınız varsa ya da cevabını bildiğiniz yorumlar varsa mutlaka yanıtlamanızı sizlerden isteyeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.